Daha zamanında daha büyük işler başaracağız. Muvaffak olacağımıza şüphem yoktur. Çünkü Türk milletimiz bizde değildir. Bunu da ehemmiyetle tebarüz ettirmeliyim ki.
Sayın Rektör Yardımcılarım, saygıdeğer öğretim üyeleri, Erciyes Üniversitesi'nin çok değerli mensupları ve sevgili öğrenciler. Türkiye Cumhuriyeti başta olmak üzere bıraktığı eşsiz eserleri, ilkeleri ve devrimleriyle ilelebet Türk ulusuyla yaşayacak olan Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikalinin bugün 84. yıl dönümü. Ülkemiz kurucusu, milletimizi egemenliğine kavuşturarak Türk milletini medeni cihanda layık olduğu seviyeye çıkaran, Türkiye Cumhuriyeti'ni sarsılmaz temeller üzerine kuran büyük asker, devlet adamı, büyük önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü anmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Şimdi sizlere tören programını arz ediyorum. Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Hakan Poyrazoğlu tarafından Atatürk Anıtı'na çelenk sunulması, saygı duruşu, Güzel Sanatlar Fakültesi koro eşliğinde İstiklal Marşı'nın okunması ve bayrak töreni. Evet saygıdeğer misafirler, şimdi Atatürk Anıtı'na çelenk sunmak üzere üniversitemiz Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Sayın Hakan Poyrazoğlu'nu davet ediyorum. Buyurun efendim. Sizleri özgürlüğümüzü ve bağımsızlığımızı sağlayan, yurt ve millet bütünlüğünü koruyan Cumhuriyetimizin kurucusu, ilk Cumhurbaşkanımız Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları için saygı duruşu ve takiben İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. 10 Kasım münasebetiyle düzenlenen Atatürk'ü anma programı burada sona ermiştir.